Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Zerdek Dağı'ndayız. Artık çatışmaları buradan net bir şekilde görebiliyoruz. Doğu cephesindeyiz diyebiliriz.
The trouble began even before Kieran Fleming's coffin left his family's home.
Diana Frances, kraliyete komşu soylu bir aile olan Spencer'ların en küçük kızı olarak 1961 yılında doğdu. Ailesinin onun bilinçaltına daha çocukken telkin ettiği beklentileri vardı. Kendi hayatını değil, İngiliz aristokrasisinin ona dayattıklarını yaşayacaktı. Ancak 18 yaşında bir genç kadının heyecanıyla ailesinin, çevresinin isteği üzerine de olsa bir prensle evleniyor olmak onun genç gönlünü mutlu etmeye yetmişti. 19 yaşındayken dünyada Galler prensesi olmaktan daha çok isteyeceğim bir şey yok diyecekti. Hiç sevmeyeceği bir adamla hiçbir zaman mutlu olamayacağı bir evlilik yapacağının farkında değildi. Tarihler 29 Temmuz 1981'i gösterdiğinde tüm dünyada televizyonlardan naklen verilen yaklaşık 1 milyar kişinin izleyeceği o düğün günü gelmişti. İşte o gün tüm dünya yeni Galler prensesi olan Lady Diana'nın esasında ne kadar utangaç ve acemi olduğunu, kendini oraya ait hissetmediğini gözlerinden görmüş oldu. Babası Kont John Spencer'ın kolunda mutlulukla saraya doğru yürürken bunun mutsuzluğunun ve hastalıkların başlangıcı olacağını bilmiyordu. Dönemin en gözde bekarlarından olan Prens Charles'ın birçok güzel aristokrat kadının arasında unutamadığı bir isim vardı. Prens hala o sıralarda evli olan Camilla Parker'a aşıktı ve Diana'yı tanımaya bile çalışmadığı her halinden anlaşılıyordu. Evlilik öncesi yaşadığı stresle bulimia hastalığına tutulan Lady için yine evliliğin ilk zamanları da kolay olmamış ve hastalığı tekrar artarak baş göstermişti. Ancak 21 Temmuz 1982'de Prens William'ı doğurup anne olmasıyla az da olsa mutluluğu yaşadı. Bu mutluluk birkaç yıl sürse de ikinci evlatları olan Harry'nin doğumunda kocasındaki farkı görmüş ve evliliklerinin o gün öldüğünü anlamıştı.
Prensle tartışmalarının ardından kendine zarar vermeye kalkıyor, kameralar önünde taşkınlıklar yapıyordu. Artık giyimi bile başta kraliçe olmak üzere kraliyeti rahatsız eder olmuştu. Bu sırada evlilikleri henüz sonlanmamasına rağmen Prens Camilla Parker'la açık bir şekilde ilişkisini yaşamaya başlamıştı bile. Bunun üzerine Diana bir BBC muhabirine yaklaşık 22 milyon kişinin izleyeceği tarihi röportajını verecekti. Boşanmak istemediğini söylese de ağzından evliliğini bitirecek olan o cümle çıkmıştı. Bu evlilikte biz 3 kişiydik, yani biraz kalabalıktı.
Well, there were three of us in this marriage, so it was a bit crowded.
28 Ağustos 1996 günü itibariyle artık majesteleri değildi. Ancak boşanmanın ardından psikolojik buhranlarla çöken prenses gidecek, yerine kendini dünya barışına adamış, medyadaki gücünü adeta monarşiyle savaşmaya harcayan güçlü bir kadın gelecekti. Halkın prensesi olmuştu artık. Savaş bölgelerine ziyaretlerde bulunuyor, İngiltere'nin önemli bir gelir kaynağı olan mayın ticaretinin karşısında durup, kara mayınının yasaklanması konusunda farkındalık yaratmaya çalışıyordu. Soyluluk kıyafetlerinin bir kısmını açık arttırmayla satıp gelirini ülkesi için faydalı olabilecek işlerde kullanmaya çalıştı. İngiliz otoritesini sarsıyor olsa da artık kim olduğunu ve neler yapabileceğini biliyordu. Tüm bunlar devam ederken Diana kendine benzeyen adamı bulmuştu. Mısır'ın en büyük ekonomik güçlerinden olan Muhammed El Fayed'in oğlu Dodi ile büyük bir aşk yaşıyordu. Diana'nın hamile olduğu söylentileri ve evlenecekleri haberi Dodi ile çıktığı bir tatil sırasında iyice yayılmıştı. Eğer bu gerçek bir haberse geleceğin İngiliz kralının kardeşi Müslüman bir Arap olacaktı. Paparaziler nedeniyle tatillerini yarıda bırakan Dodi ve Diana çifti Paris'e döndüklerinde bunun onların korkunç sonu olacağını bilmiyorlardı. Basının beklediği otelden uzaklaşmak üzere çıktıkları yolda şoför Henry Paul yolu şaşırarak karanlık bir tünele girdi ve koruma görevlisi hariç herkes orada can verdi. 6 Eylül 1997 tarihinde 2,5 milyar kişinin canlı olarak izlediği görkemli bir cenaze töreniyle prenses toprağa verildi. Ülkede 6 gün yas ilan edildi. Halk, halkın prensesi olarak bildikleri Diana için sarayın önüne yüz binlerce not ve çiçek bıraktı. Diana'nın korkunç bir şekilde hayatını kaybettiği muamma trafik kazasının bugün hala tam olarak nasıl gerçekleştiği anlaşılamadı.
Kraliyet tarafından paparazilerin bütün fotoğraf filmlerinin toplanması, kazadan canlı kurtulan korumanın yıllar sonra şehir dışında ölü bulunması gibi bir dizi komplo teorisi, ölümlerin bir kaza mı yoksa bir suikast mi olduğu tartışmasını hala gündemde tutuyor.